Selamlar arkadaşlar. 26 Nisan Cuma günün maçlarıyla karşınızdayım. Adana Demirspor Galatasaray. Galatasaray maçları hızlı başlıyor. Son Alanya deplasmanında ilk yarı gol bulamamıştı. Pendik maçında ilk yarıdan 2 tane atmıştı. Ben bugün de ilk yarıdan bir Galatasaray golü bekliyorum. İlk yarı deplasman 0.5 üst alınır bu maçta. Bochum Hoffenheim. Bochum şu an düşmemeye oynuyor. Hoffenheim'ın da Avrupa şansı var ama biraz düşük ihtimal o. Bugün Bochum'un ilk yarıdan bir gol atmasını bekliyorum. Maça hızlı başlayacaklardır. Taraf bahsi olarak Bochum galibiyeti alınabilir ama bu daha garanti gibi geldi bana. 1.54'ten ev sahibinin bir golü alınır. Sociedad Real Madrid. Sociedad da maçlara hızlı başlayabiliyor. Ben bu maçta da ilk yarı ev sahibi bir golü alacağım. Sociedad'ın ilk yarıdan bir gol atacağını düşünüyorum. Montpellier Nantes. Nantes şu an düşmemeye oynuyor. Montpellier yeri birazcık daha rahat onlara göre. Karşılıklı gol var bence gelecektir. Nantes sürekli gol yiyor zaten. Gol de atıyorlar. Karşılıklı gol var öneririm bu maçta. Basketbolda Monaco Fenerbahçe. Monaco'nun ilk maçta yaptığı hatayı yapacağını düşünmüyorum. Monaco galibiyeti öneririm. Barcelona Olympiakos bu maçta da aynı Monaco maçı gibi düşünüyorum. Olympiakos ilk maçı kazanmıştı. Bugün Barcelona galibiyeti bekliyorum. Herkese bol şans.